Merhaba arkadaşlar, Oynar Başlık'a hoş geldiniz. Dead Island'da zombili zombili adamıza geldik. Adamızda şeye geldik.
No,
Bir de kasaba türevi bir yer var.
it's over.
Buraya geldik. Burada kiliseye sığınmış insanlara yardım ediyoruz.
Maybe there's something in here.
Belki içeride bir şey vardır. Belki yoktur. Bakalım bu bölüm hangi görevleri yapacağız? Başımıza neler neler gelecek. Bu abladan şu görevi her bölüm alıyoruz.
You need supplies, food, medicine. You won't find yesterday.
Ama yapamadan, yani bir sonraki bölüm almamışız kabul ediyor.
Yes.
Can you find out what happened to them? Or at the very least, turn the water back on.
Drowned Hope. Şu anda seçili olan görev o mu? Hemen bakalım. Tamam. Hard. Benzin istasyonunda, pompiş istasyonunda ne olup bittiğini git bir kontrol et diyor. Ah pardon. Neresiymiş orası? Uhu, biraz uzak. Ama olsun. Bu bölüm oraya gidelim. Bu işi bir halledelim. Balta. Upgrade. Ha, onu yapamıyoruz. Neden? Çünkü repair, önce repair yapmamız lazım. Ya %98'i repair yapmaya ne gerek varsa işte neyse. İlla istiyor. 179 tamam. 197 tamam. 220 de tamam ya. Vallahi güzel. Dursun. Bunları satalım ya. Şu nasıl okunuyorsa Maze ve Cudgel, bunları satalım. Bunu bile satabiliriz aslında. Neyse. Kime satıyorduk? Şurada bir abla vardı, ona satıyorduk.
Please don't let them suffer any longer.
Ups. Kendine ayrı olmayan abla mıydı, abi miydi işte. Mace. Sat. Bunu da sat. Cephanesini gösteriyor mu bunun? Göstermiyor.
Acaba ikisi de aynı silah gibi gözüküyor ya. Yani birini satsam aynı cephaneyi diğeri de kullanıyor mu? Onu şöyle deneyebiliriz sen herhalde. Tahmin ediyorum. Bakayım. Şimdi şu silahı buraya ekleyeyim. 15'e 15. 15'e 50 diyor toplam mermi. Ha, pistol. Bir dakika. Tabii hepsi kullanıyor. Çünkü burada mermi olarak gösteriyor. Pompalı, sniper mermisi ve normal mermi. Bu sniper mermisi olmayabilir belki. Makineli tüfek mermisi olabilir. Ama yok, sniper mermisi galiba. 50 tane silahımız var. O zaman tamam, bir tanesini satalım. Sell. Hangisini satsak? 130, 204, bunu satalım. Öbürünü geliştirmişiz zaten. Revolver. Bir saniye. 223, 204, 89. Bu daha iyi. 60. Rate of fire ama 199. Bu 60. Reload speed 44, 17. Ha. Şöyle. Hay Allah'ım ya. Neyse, ikisi de dursun. Bir tanesini atarız. Tamam. Oraya şunu koyalım. Bu elimizde de bu var. Oraya onu koymayalım. Ha, axe, bunu alalım. Şunu alalım. Tamam. Uhu. Ve gidelim. Çok oyalandık. Yine çok oyalandık. Bu cüzdan hep burada duruyor. Sabun. Map. İşaretlemezseniz, halbuki o görev seçili ama yine de size yolu göstermiyor. İlla işaretlemeniz gerekiyor yolu görmeniz için. Nasıl ya? Hah, az daha çıkamıyordum. Gelin böyle gelin. Çok güzel kestim.
Gel ablacığım, seni de keseceğim. Gelin gelin. Ablacığım, abicim kalkın ayağa. Uf, katliam yaptım. Soykırım yaptım resmen. Zombilerin soyunu tükettim. Bu cesetlerin hepsini ben yaptım. Güzel olmuş mu? <laughs> Orada durmuş. Tam gel beni tekmele diyor. Ablacığım biz lan hoş oluyor muymuş? Ha? Hoş oluyor. Aa! Tek koluyla beni az önce <laughs> 8 kişiyi öldürdüm. Şimdi bu tek koluyla beni öldürdü. Bu balta demek ki elimdeki balta çok yavaş. Yani kaldırıp vurması çok yavaş. O esnada yiyorum sopayı. Ha abla. Gel. Buydu beni öldüren. Neyse en azından intikamımızı aldık. Tamam. Üstüne çıkamadım. <gasps> Kaçtım, kaçtım, kaçtım ki. Allah versin. Ah vurdu ya. Lan geliyor koşuyor. Allah. Kafa uçtu. Abicim favorileri alayım gel. Öbürü gitti mi? Gitti. İyi. Şuradan enerji. Tamam. Gerçek hayatta da böyle bir enerji drink içip turp gibi olsak keşke. Şunlar ne? Alkol. Alkol önemli. Yani bu oyunda önemli. Oo abicim bir saniye pardon. Hii, çıkamadım. Çıkamadım. Arabanın üstüne çıkamadım. Çıktım. Şimdi gelin. Arabanın üstü güvenli. Buradan bana ulaşamıyorlar.
Yani şimdilik bu düşük seviye zombiler. İleride muhtemelen bunların üstüne çıkıp beni kovalayanlar olacak diye tahmin ediyorum. Çünkü böyle oyun kolay oluyor. Araba. Ayağını yerden kesiyor işte insanın. Güzel bir şey arabaya. <laughs> Şş, Allah bunların üstünden duman tutuyor. Şş, kaçtım kaçtım. Hii, gelme. Gelme. Gelme gelme. Hii, gel lan. Gel arabada 5 gel. Yerde 15. Bu patlıyor ama ben o gelmesin. Patlayınca arabanın üstünde de olsam o bana hasar verir. Aa tüp. Küçük tüp. En sevdiğim. Aa ben de patladım. Ben niye patladım? Gelmeyin. İçecek, yiyecek, içecek, yiyecek. Tamam biraz daha onu da ye. Çikolata ye. Oh. Yarasın tosunuma. Buradan devam. Silah olarak bu güzel, tamam. Gideceğimiz yere 90-85 metre. Bu çekilin, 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 açılın, çekilin, açılın, çekilin. Allah! Niye geçemedim oradan ben? Bir dakika ya, burası değil. Hem burayı gösteriyor hem de burası değil. Acımıştır. <gasps> Adamın kafası ayaklarının arasında ve ters. <laughs> Kendi apış arasından bakıyor. Evet yani herhalde jimnastikçiymiş. Böyle gideceğim. Aa, ne çıktı bunun içine? Baton. Polis şeyi, job. Sopa. Bu ne? Çubuk.
Ekstra snack. Nereye geldim ben ya? Get the fuck out of here dedi ya bana. Buradan defol dedi. Ve konuşabiliyorsa insandır o, zombi değildir. O zaman ben silahımı alayım. Burada insanlar var büyük ihtimalle. İnsanlar varsa silah vardır, cephane vardır. Oo, gördüm. Gördüm onu. Uf, kafadan vurdum. Niye 6'da 4? Hani 50 idi. Oo, orada biri daha var. Fuck me you. Sen fuck you. Böyle yani. Yalnız bu silahın mermisi niye bitiyor onu anlamadım. Burada çünkü şey gösteriyor. 50'de 1. Aa, maksimum kapasitesi 50. En fazla 50 tane taşıyabiliyorum. Şu anda bir tane var. Ben de elimde 50 tane var diye rahat rahat ateş ediyordum ya. İki kişi var. Öldü mü? Vallahi öldüyse evet öldü. Orada da bir tanesi de orada. Tamam. Şey yapayım. Medikitim var benim. Medikitim var benim. Medikitim. Ki hiç kullanmamıştım şimdiye kadar var ya. Bunun yerini al. Şimdi gel lan. İki tane mermim var ama alırım ben seni. Who those fuck us diyor.
Heh. Cephanelerini otomatik olarak alıyor. <clears throat> Öbürleri neredeydi? Tepelerdeydi. Aa, onların cephanelerini nasıl alacağım? Alamayacağım. Ya da buradan içeri mi giriliyor? Oo. <gasps> Dur, ateş etmeyin, dur. Bu oyunda insanlarla pek kapışmıyoruz normalde. İki kişi var. Aha, bir tane de orada. Kıçını gördüm. Evet. Süper miyim neyim? Bir kişi daha var. Aa, aşağıda. Bu patronlarıydı herhalde. Zor öldü. Ay pardon. Bazen E'ye bas diyor, bazen F'ye bas diyor. Kafam karışıyor. Bazı silahları alamıyorum. <gasps> Cephanem full nasıl olabilir ya? Ya 50 tane cephane taşıyabilir mi bir insan yanında? Hani minimum. Ne kadar saçma. Cebine mebine doldurur. Ayakkabısının içine doldurur ya. Neredesin? Koltuk altından vurdum. Abicim her yer cephane bak, sıkıntım yok. O yüzden sıkarım. Kim var orada? Biri daha var. Benim buraya aslında galiba görev gereği gelmem gerekiyormuş ki. Ben görev gereği olmadan geldim. Muhtemelen hala birileri var. Jungle. Oo. Fotoğrafları, posterleri yeni görüyorum.
Over there. Bir dakika. Panik yok. Neredesiniz? O gitti. Öbür bir tanesi nerede? Ha. O da gitti. Ha, burada da kapı var. Ha, burası geldiğim yer. Burası da başka bir yer. Bayağı büyükmüş. Yo, burası geldiğim yer ya. Kim? Ne oluyor ya? Canım niye yandı ki benim?
The bigger they are,
Oo. Yalnız ben buraları... Karışık buralar ya. Ben kafam karışır benim. Göremiyorum. Neredesin? Abi öldürecek beni ya. Gördüm. Ah. Gitti. Yalnız ben de gidiyorum. Ben şundan. Nerede ya? Bir dakika, ne? <clears throat> Niye böyle oldu? Medikit'i kaldırıp yerine bunu koymuş ya. Ben bu oyunu anlamıyorum hakikaten. Çözemedim yani. Keep buraya. Heh. Tamam, o kadar yeter. Öbürü de burada bir yerde. Oo, gördüm. Biri daha var. Mal mısın abicim?
Şimdi küt diye ölürsem çok komik olur. Ah. Aha, ben niye vuramıyorum onu ya? Herif öldürüyordu beni ya. Ye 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 ye. Evet ya, çok sağlıksız besleniyorum. 241 bu daha mı? 243 pardon. 198 neyse. Aa.
You made it. I knew Mother Helen would send someone.
Başardık. Evet Helen.
Now that these devils are gone, we can take care of the water. We'll go with Frank to start the pumps. But in the meantime, we could use more help.
Aa, şimdi bunu geri götüreceğiz. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Onu takip etmem lazım. Onun sağlık durumu. Benim silahım ne oldu ya? Nereye gidiyoruz abicim? Siz bana kazık atmazsınız değil mi?
It looks like the equipment is basically okay. Power's okay. Pumps working. Filters, uh-huh.
Aha, hı hı.
I just worry about pressure. It's too low. It looks like we have some open fire hydrants. Yeah, 5 of them.
I am stronger.
Seviye atladık.
If we want tap water, we need to close those 5 hydrants.
Bu da başka bir görev verdi. Close 5 hydrants. Hydrants ne ya? Difficulty hard. Blueprint. Bir tane de blueprint veriyor. Blueprint şey, tarif. Bir şey yapmayı öğreneceğiz. Close 5 tane şeyi kapatacağız. Ne olacak artık bilmiyorum.
I'll do my best.
Yaparız.
Let me tell you where they are approximately. There is a car in the loading area under the crane. Use it to get to the hydrants.
Crane çark mıydı? Çarkların altında bir yerde bir araçtan bahsetti. Onu alacağız.
I've got a job for you.
Ha, sen de mi bize görev veriyorsun?
Can you check the dead in the pumping station and make sure none of them are dangerous? If they are, then you must send them straight to hell.
Clear the living dead from the area in front of the benzin istasyonunun front arkası mıydı? Arkasındaki yaşayan ölüleri temizle diyor.
Absolutely.
Good. There are many tools in the workshop that y'all can use for this purpose.
Önü mü? Front ön. Tamam, bunun da görevini aldık.
Buralarda bıraktığımız cephane kaldı mı? 50 tane taşıyabiliyoruz. Çok kötü ya. Neyse. Güzel geçtik burayı. Bir kere öldük. Çok yersiz ve saçma bir şekilde.
You're wasting a lot of water.
Kolsuz kadın zombi bizi öldürdü. Dışarıda toksik. O ne? Yok. Ateş etmeyeceğim sana. Bazı arabaları kullanabiliyoruz. Şu herhalde evet kullanabildiğimiz bir araba. Ha, bana zaten burayı temizle diyor. O zaman arabayla dalmayayım. Ben oraya şey yapayım. Burada yok. Atabilirim diye tahmin ediyorum. Hı. Aha. Yok, yanıyor onlar. Güzel yanıyorlar. Tamam. Evet. Talk to Frank. Temizledik. Tek bir tane molotofla. Frank'e geri dön diyor. Frank. Kolaymış.
Thank you, friend.
Rica ederim, ne demek. Ödülümü de ver. Aferin sana. Teşekkür ediyorum. Şimdi seviyemizi atlayalım. Combat. Cephane taşıma kapasitesini arttırma diye bir seçenek var mı acaba? Şu ne? Weapons Durability. Medkits %50 daha fazla. Bunu alalım. Medkit kullanırız. Şimdi önümüzdeki bölüm buralardan devam ederiz. Bakarız. Bu bölüm güzel bir görev yaptık. Bir tane de ufak tek bir molotof kokteyli atmalık. Bir tane yan görev yaptık. Bu arada bunların üzerinden bir şey dökülmüş müdür? Ben toplamadım hiç. 50 dolar çıktı. 85 dolar daha çıktı. Pis fakirler. Kim geliyor ya? Neyse. Önümüzdeki bölüm devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.